Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Günaydın. Saat şu an 6:51 ve biz dışarıdayız. Donuyoruz. <laughs> Araba orada. Bugün Millet Kütüphanesi'ne gidiyorum. Bayağı erken çıktım. Arabayla gidiyorum bu arada. Evet. Yani belki şaşıranlar olabilir. Arabayla gideceğim. İşte bir saate kadar herhalde en fazla hani içeri girmiş oluruz. Hemen bir ufak kahvaltı yapıp orada sandviçinden sonra derse başlayacağız. Türkiye geneli. Türkiye geneli diyorum ya. İşte TYT normal genel denemeyle başlayacağım. Genel denemeden sonra AYT devam edeceğim. Zaten orada anlatırım. Şimdi arabaya biniyoruz. Mustafa arkadaşım var, onu alacağım. Ve devam edeceğiz. Herkese kolay gelsin. Oo, araba donmuş. Bay bay. Evet, arabaya bindik fakat <laughs> donmuş. Kırağa düşmüş, full kar. Camı daha yeni açtım. O taraf hala kapalı. Yanlar zaten kapalı. <laughs> Arkada kapalı. Bu çalışıyor ama bir şey yapamıyor. Neyse. Hadi bakayım.
Sen gibi görmedim yeter. Yakmadı inan.
Evet. Şu an girdik. Hemen bir kahvaltı yapacağız ufaktan. Sandviç falan. Sonra 8.30'da herhalde başlarız. Genel denemeyle başlayacağız. Sonra da AYT. Şimdi ses yapmayayım. Herkese kolay gelsin. Bay bay. Saat 12 geçti. İşte genel denemi çözdük. Şimdi yemeğe gideceğiz. Yemeğe gidiyoruz yani. Sonra cuma namazı. Sonra devam ki. Deneme 97 yok 96,5 geldi zaten. Onu akşam herhalde anlatırım size. Haydi görüşürüz. Bay bay. Evet, çorbamızı aldık. Güzel manzara eşliğinde. İçiyoruz. Bayağı acıkmışız yani. O yüzden üçer ekmek aldık. Bir de dolu bir çorba. Denemeyi konuşayım az. Branşlar karmasının birincisiydi. Al Musti kanka şunu. Branşlar karmasının birincisiydi.
32'ye 8 Türkçe geldi. Biraz saçmalamışım orada. Olabilir. 14'e 4 sosyal geldi. Din 2'ye 1. <laughs> Bayağı kötü yani. Felsefe full. Tarih 4'e 1. Coğrafya 3'e 2. Matematikte 30 matematiğin hepsini yaptım. Geometride 6 tane işaretledim. 30'dan 28'e 2 geldi. Geometride full geldi. Toplam 34'e 2. 33,5 geldi. İyi geldi baya. Fende 20'de 20 geldi. Full geldi. Toplam net işte 96,5 geldi. İşte zaten hani süre olarak normal 165 dakika verdim. Güzeldi yani. Ama hani 100 olabilirdi. Yine de üzülmedik işte. Öyle konuşayım dedim biraz. Şimdi moladayız. Çorba içeceğiz. Sonra Cuma'ya gideceğiz. Sonra geleceğiz. Devam edeceğiz. Zaten gelince herhalde açarım videoyu. Hadi bize afiyet olsun. Bay bay. Evet. Cuma'dan çıktık şimdi. Kütüphaneye doğru gidiyoruz. Kütüphane orası işte. Şimdi devam edeceğiz. AYT fizikle. 2'de başlayacağım işte. 6, 6.30'a kadar. Ondan sonra tekrar mola vereceğiz. Bir çorba daha. Sonra da AYT biyoloji. Gece 11-11.30 gibi bırakacağız. Toplam 12-12.30 saat olacak. Öyle. Şimdilik devam ki. Hadi bakalım.
Evet, bugünün de sonuna geldik. Toplam 12 saat bastık. Şu an saat, oradan göster istiyorsan, 11.45. Bitirdik işte, geldik sayılır. Eğitim Özkut'ta oturuyoruz, oraya geldik. İşte 4 saat AYT biyoloji, 4 saat AYT fizik, 4 saatte genel deneme. Toplam 12 saatte bitirdik günü. Sabah 8.30'da başladık. 11'de bitti işte. Anca hazırlan çık falan derken. Öyle. Dedik işte böyle bir kütüphane vlog yapalım. Yapmış olduk. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz, yani like atabilirsiniz. <laughs> Herkese kolay gelsin. İyi geceler. Bay bay.
I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down.